Kardeşlerim, Allah melekleri neden yarattı? Allah melekleri yaratmazdan önce karanlık nur aleminde sadece kendi zatı vardı. Hatta çoğu esmaları aşikar değildi. Mesela rızık esması aşikar değildi. Nur esması, yani aydınlık esması aşikar değildi. Sadece zatı ve birkaç tane esması vardı. Diğer esmaları sönük vaziyetteydi. Allah daha sonra ilk önce kendi kendini, kendi gücünün kuvvetini, kendi hikmetini, kendi güzelliklerini aşikar etmek için ilk önce kendi kendini tanıdı, kendi kendini takdis etti, kendi kendini tanımaya başlayınca kendi kendini haşa ibadet etti. Daha sonra kendi gücünü dış sanatında, yani sanatında görmek için ilk önce arşı yarattı. Sonra da bu arşın düzenini, tertibini yapmak için iki tür melekleri yarattı. Bir, emir erleri olan, devamlı zikir eden, mesela arşı taşıyan, dünyayı taşıyan hamele-i arş melekleri. Bunlar devamlı subbuhun kuddusun, subbuhun kuddusun derler. Yani Allah'a devamlı mükemmelsin, muhteşemsin, muhteşemsin diye çeşitli zikir eden melekler vardır. Bir de emir erleri olan melekler vardır. Bunlar da işte insanlara rızık vermede vesile olan, vahiy getirip götürmede, nurları dağıtmada, maddi manevi bütün ihtiyaçları, görünen veya bilinen ihtiyaçları Allah'ın uygulamakla görevli olan işte Cebrail gibi, Mikail gibi, İsrafil gibi akıllı değil de şuuru itiraz etme özelliği olmayan emir erleri olan melekleri yaratmıştır. Unutmayın, Allah emir erlerini yarattı sadece. Bunlardan sonra da bir muhabbet edeyim veyahut da bir reddetme yeteneği olsun diye cinleri yarattı. Daha sonra da bir sevgi babında, aşk babında, içimden, gönlümden, ruhumdan olsun, onu bir marifette, ilahi aşk babında da bir varlık olsun diye de insanı yarattı. İnsan cinlerden üstündür. Cinlerle insan aynı imtihana sorumlu ama cinler Allah'ın sadece cemalini görecekler. Biz ise Allah'ın iç güzelliklerinin cemalinden sonra ve Allah'ın zatını göreceğiz. Şeytan zaten bundan dolayı şeytan oldu. Biz meleklerden de üstünüz. Ama Allah yolunda gidersek meleklerden üstünüz. Meleklerin yeri garanti. Ama biz Allah'ı bilmezsek meleklerden kat kat aşağı, hayvanlardan daha aşağı oluruz. Onun için insanın yeri dünyada muallak. Ya